Evet, doğrusu da bu. Ee, kısa bindiği zaman şimdi tabii ki esnaf olarak diyecekler ki bazıları ya kısa mesafe bekliyor durakta işte beş kilometrelik ve üç kilometrelik yola giderken e, ben bazen binerken çekiniyorum ya taksi bir şey diyecek mi filan diye ama çoğu da olsun abi rica ederim ne demek filan deyip devam ediyor. Sevgili başkan, e, herkes hakkına razı olmalı.
Tabii.
Değil mi?
Bunu biraz evvel ben açıklamıştım zaten.
Evet.
Bu konuda biz gerekli çalışmayı yapıyoruz. İnşallah ne yolcumuzu mağdur edecek, ne çalışanımızı mağdur edecek bir sistem üzerinde çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde ilk taksimetre ayarı döneminde bu uygulamaya Büyükşehir'inde Esnaf Birliği'nde görüşünü alarak geçmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani ama dediğim gibi yine üstüne basarak söylüyorum. Biz bu uygulamayı yaparken amacımız yolcuyu mağdur etmek değil. Öyle çok aşırı bir şey değil. Ama ne arkadaşımız mağdur olsun yakın yerde ne de yolcu ben yakın yere gidiyorum diye bugünkünün iki katı para ödesin. Orta, yani normal bir sistem üzerinde çalışmamız var.
Evet, sorunlarıyla ilgili dinlediklerinize neler söyleyeceksiniz?
Evet, şimdi arkadaşlarımızın tabii yoğunlukla sigorta konusundan arkadaşlarımız bahsetti. Ben biraz evvel bahsettim. Bu işçi işveren alakasıdır. Yani ilgilendiriyor. Şimdi siz bu gazetede çalışıp e, T V'de çalışıyorsunuz. Kameraman arkadaşlarımız çalışıyor. Onlardan örnek vereyim. Ya sigortalı yapmasa bırakır işi gider. Bakın. Yani siz eğer çalıştığınız yerde sizi sigortalı yapmıyorsa bunun çeşitli yolları vardır. Çok olsa başka iş yaparsın ve işi bırakırsın. Ben buradan bütün mal sahiplerimi daha evvelki toplantılarımda da hep söylüyorum. Mutlaka diyorum sistem değişti. Şoför arkadaşlarımız işçi statüsünde, onları da mağdur etmeyelim. Daha güvenceyle çalışsın ama böyle sürekli çalışmayan, günübirlik çalışan olursa mutlaka sigortası olmuyor. Ama sürekli çalışan, bu işi iyi yapan arkadaşlarımızın, ne diyorum ben iddia ediyorum, İzmir'de yüzde seksen sigortalıdır.
Evet, birisi eğitim dedi.
Eğitim hakikaten de
Eğitime geçmeden önce bir soru gelmiş. Çiğli, e, e, bu Çiğli, Karşıyaka, Konak, tüm e, İzmir'in işte e, Karabağlar'la genelle ilgili ama bir ilçeyi özellikle söylemiş. Ben ilçeyi söylemeyeceğim. E, Ömer Mecit aramış. E, İlçeyi söylemiş, ilçeyi söylemeyeceğim. Taksicilerden şikayetçiyim. Çok kaba davranıyorlar. Okul yanındaki taksi durağından bazı arkadaşlar gelen geçeni rahatsız ediyorlar. Çocuklarımızı korka korka okula gönderemiyoruz. Korkuyorlar çocuklarımız demiş. Yani bu çok ilçeyi saymış.
anladım.
Bir özellikle de bir ilçeyi şey yapmış. Ben onu okumadım.
Şimdi tabii arkadaşımız e, pek Sorduğu soruda haklı tarafları var.
Özellikle de okumadım.
Fakat ben onun anlattığı gibi okula giden çocukları korkutacak kadar da çalışanımız yok. Bir de her ilçeden bahsetmiş. Acaba İzmir'in her ilçesinden gidip taksiye mi biniyor? Enteresan bir arkadaşımız ama ona ben şöyle söyleyeyim. Ben empati, ben empati yapmasını seven bir adamım.
Birçok ilçede rastladım demiş, evet. Hı.
Mutlaka bizde de hata vardır. Çalışanlarımızda da hata vardır. Ama bizim çok düzgün, kaliteli şoför arkadaşlarımız da var. O yüzden biz, eğer benim telefonum sıfır beş otuz iki iki yüz altmış altı otuz bir seksen iki, kendisi beni arasın.
Bu numarayı veriyorsunuz ama durmaz telefonlarda.
Yok, benim telefonum zaten en az elli bin kişide vardır. Ben yirmi yıldan beri aynı telefonu kullanıyorum.
Öyle mi?
Benim telefonum gece de çalır, gündüz de çalır. Yani benim telefonum bu. Gelsin hem bir kahvemi içsin. Şikayetini de onun şikayet ettiği yerlere de iletmem. Bana gelsin konuyu anlatsın.
Peki bununla ilgili yaptırımınız ne oluyor Sayın Başkan?
Kendisini dinlemek isterim. Tabii ki biz burada mal sahibine ulaşırız. Gerekirse konuyu belediye trafiğe havale ederiz. Yani bu işin bir yaptırımı var. Yani öyle tamamen de başıboş değil. Ancak bizde bir eğitim boşluğu var. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Tabii bu eğitimi verme yetkisi de bende değil. Daha evvel biz on bir bin kişiye eğitim verdik.
Cezası var mı?
Tabii ki var. Araca ceza yazılır hatalı olduğu anladığı an. Belediye trafik işlem yapar, trafik işlem yapar. Mutlaka yani hiçbir suç karşılıksız kalmaz. Ama tabii ki araştırılır.
Evet.
Her önüne gelenin de bu bana böyle yaptı diyene de cezaya işlem yapılmaz yani.
Tespitli hissediyorsun.
Biz de bunun üzerinde duruyoruz. Arkadaşımızı çağırırız, mal sahibini çağırırız. Yolcumuzdan şikayetçi edenden konuşuruz. Doğruluk derecesini bunun araştırırız. Tabii ki eğitim boşluğumuz var. Çünkü daha önce şoför arkadaşlarımız bize üyeyken belirli bir eğitimden geçiyordu. Şu an işçi statüsünde oldukları için işçi işveren ilişkisi var. Ama biz yine de kontrolünü yapıyoruz. Çünkü mal sahibiyle irtibatımız var. Onun aracında çalışıyor. Onun aracılığıyla o arkadaşımızı da çağırıyoruz. Gerekli işlemi yapıyoruz. Bir eğitim çalışması hazırlığımız var. Bu biz değil. Yetki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde. Bu da Esnaf Birliği'ne devretti. Esnaf Birliği ile ihtisas odaları biz ortaklaşa bir eğitim yapacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde başlayacak. Eğitime katılan arkadaşımız gerçekten de iyi bir eğitim alacak. Psikoteknik performans değerlendirmesini eğitime katılmadan evvel alacak. Savcılık temiz kağıdını alacak. Bir de uyuşturucu kullanmadığına dair belge alacak. Bunların hepsi yönetmenlikte yazıyor. Bu dosyasını komisyona verecek. Eğer bunlarla ilgili bir sıkıntısı yoksa eğitim alınacak. Bu belgede belediye trafik ve trafik tarafından kontrollerde sorulacak. İnşallah bu iş bir yola girecek. Bunun dışında biz İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası olarak benim yaptığım bir çalışma var. Bunu gidip yurt dışında da inceledik, gördük. İnşallah önümüzdeki günlerde oda bünyesinde bir şoför akademisi açmayı düşünüyoruz.
Evet.
İşkur ve belediye, üniversitelerden işbirliği yaparak yirmi yirmi beş kişilik gruplar halinde belirli bir süre eğitim vererek kaliteli Bu işi iyi bilen, daha direksiyona çıkmadan, demin bir arkadaşımız güzel bir söz söyledi. Dedi ki arkadaş direksiyona geçiyor, taksimetre açmasını bilmiyor. Aynen katılıyorum. O yüzden önce taksimetre kullanmasını, kurulan sistemin nasıl çalıştığını, az çok yabancı dili, şehri iyi, şehri bilen, turizm bölgelerini bilen, yani bir yolcuya nasıl davranılması gerektiğini, halkla ilişkileri bilen, bilen şoför arkadaşlarımızı yetiştirmeyi düşünüyoruz.
Anladım. Sayın Başkan, bir de şeyi söyle, can güvenliği ile ilgili kabin yapılsın şeklinde.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi ben araştırdığım yerlerde doğru düzgün kabin diye bir şey yok. Bakın zamanda biz bunun İzmir'de çalışmasını yaptık. Fakat bizim araç tipimiz sedan tipi araçlarımızın tipi küçük. Adam bir iki Avrupa ülkesinde var. Onun dışında şimdi artık millet aya çıkıyor. Yeni teknoloji gelişmiş. Yani siz kendinizi kafese de kapatsanız size bir şey yapmak isteyen adam ben şu bagajıma şu valizimi koy der, gene yapar. O yüzden bizim araçlarımız küçük araçlar. Bunun içine kabin koyduğun zaman ne ön koltukta oturabilirsin ne arkaya geçebilirsin. Ben büyük araç almaya kalksam motor hacmi büyüyor, yakıtı çoğalıyor. Bakın bizim duraklarımız genelde ara sokaklar. Ben bu arabayı nereye koyacağım? Ben Mercedes alıp trafiğe koyamam.
Hı hı.
Toyota alıp trafiğe koyamam. E ben neresine kabin takacağım?
Neden koyamazsınız? Avrupa'da var.
Var. Avrupa'da var.
Mercedes de var.
Tabii Avrupa'da var, Mercedes'te var ama orada ara...
Toyota da var ya. B M W de var.
Tabii hepsi var. Ben de gittim gördüm.
Evet.
Var ama bunları alırken bunların oradaki bir arabayı almak bizim burada ben bir B M W alabilmek için seksen milyar vermem lazım. Veya bir Mercedes almak için yetmiş milyar vermem lazım. Onu nasıl trafiğe, taksiye koyacağım? Benim kazancımla onlardaki bir değil. Bendeki Ö T V ödemesiyle onlardaki Ö T V, Ö T V ödemesi bir değil.
Koşullarımız aynı değildi.
Koşullarımız aynı değil.
Evet. Sayın Başkanım, süremiz azalıyor.
Evet.
Ferhat Adem, sarı teknolojiden duraksız araçlarda faydalanabilecek mi? Bu sistem geldiğinde e, duraklar kalkacak mı demiş.
Hayır, biz bu sistemi duraklar üzerinden çalıştırıyoruz. Öncelikle hedefimiz duraklar üzerinden başlatıyoruz. Daha sonra da gönüllülük esasına dayalı yakın durakları birleştireceğiz. Gönüllülük esasına dayalı. Yani arasında üç yüz metre var. Belirli bir bölgede çalışıyor iki durağımız. Bunlar derse ki bize ya biz ortak çalışmak istiyoruz, bu bölgeyi kullanmak istiyoruz. Onları birleştireceğiz. Mutlaka bu sistemden duraksız arabalarımızla istifade edecek. Bunlarla ilgili bir takım projelerimiz var. Bunu daha sonra açıklayacağız.
Evet.
Yani onlara da belirli bölgelerde bekleme yerleri oluşturacağız.
Ümmü Hanım aramış, durakta taksi seçme şansımız var mı diyor.
Şimdi bizim duraklarımızda genelde taksi seçme şansı sıradakine Genelde seçilmiyor.
Sıradakine binmek istemiyor.
Fakat çok muhit e, duraklarımızda genelde taksi seçiyorlar. Yani arkadaştan giden sürekli var ama tabi bu da aralarında probleme sebep oluyor ama bizim duraklarda çalışan bütün arkadaşlarımız güvenilirdir. Özellikle muhit taksicilerimiz, duraklı taksicilerimiz güvenilirdir. Tabii ki duraksız olan arkadaşımız da güvenilir ama özellikle muhitlerde bayanlar tanıdıkları taksiye binmek istiyor.
Zaten bayan aramış.
Yani rica ettikleri zaman zaten onlar da bir arkadaştan gidiyorlar.
Evet. Expo.
Evet.
Expo'ya nasıl hazırlanıyorsunuz?
Vallahi biz Expo ile ilgili geçen yıl bir eğitim çalışması yaptık yabancı dil konusunda. Bu zaten önümüzdeki dönemde de bu şoför akademisini kurmamızdaki amaç da bu olacak. Biz Expo'nun mutlaka İzmir'e kazanılması gerektiğine inanıyorum. Bu konuda çalışmamız gerektiğini, İzmirli olarak hepimizin elin taşın altına koymamız gerektiğine inanıyorum. Bizim eğitim eksikliğimizin dışında başka bir sıkıntımız yok. Araçlarımız yeni ve düzgün. Bir tek eğitim eksikliğimiz var. Bunu da zaten Büyükşehir ve Esnaf Birliği ile birlikte koordineli bir şekilde yürütüyoruz. Biz de bir taraftan kendi bünyemizde özel bir eğitim başlatacağız. İnşallah buna en iyi şekilde hazırlanıyoruz. Çünkü ben bunun önemine inanıyorum. Bakın şu günlerde İzmir'de Marbel var. Ben bunun İzmir'deki esnafımızda kazandırdığı katma değeri gözlerimle görebiliyorum. Arkadaşlarım da bunu biliyor. Eğer Expo İzmir'e geldiği zaman bunun bize ne kadar yeter, ne kadar fayda sağlayacağını biliyoruz biz.
Bu taksi sayısı yetecek mi?
Keşke İzmir'de Marbel gibi üç ayda bir tane fuar olsa. İnanın on beş günlük, üç günlük çalışma on günlük çalışmaya bedel. O kadar çok istifade ediyoruz. Mutlaka Expo'nun İzmir'e kazanılması gerektiğine inanıyorum ben. İnşallah kazanılacaktır. Eğer e, Büyükşehirimiz, valimiz, İzmirliler, ticaret odamız, sanayi odamız, esnaf odamız hep birlikte el ele verirsek ben başaracağımıza inanıyorum.
Evet. Sayın Başkan, süremiz bitti. Ağzınıza sağlık. Ee, inşallah o projeler hayata geçer.
Tabii.
Kolay gelsin. Yolunuz açık olsun.
Ben de bizi dinleyen herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür.
Evet sevgili izleyiciler, bir Ege Meclisi'nin sonuna geldik. Programımızın tekrarı cumartesi saat on dörtte. Yarından itibaren de e, ege meclisi nokta com'dan izleyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.